Hep görsün tarafı artı
Hocam güzel olacak. Arada yol var değil mi?
İnşallah.
Aradaki yol.
Hep yollar var hocam.
O arada da yol yapıyorsunuz değil mi?
Hep beşer metre yollar var hocam. Şurası, şurası, şurası. Evet, tamam. Orası da boşluk.
Gayet güzel.
Dolayısıyla ne olacak? Oradan
Buranın bak öyle, böyle bir de oradan yolunu yapalım.
evet. Yolu var.
Diğer tarafları da kullanırsınız. Bugün Ordu Üniversitemizin Ziraat Fakültesine ait olan Ordu Sanayi Bölgesi'ndeki yaklaşık elli dönüm arazi üzerinde bulunuyoruz. Burası Ziraat Fakültemizin uygulama bahçesi, uygulama alanı. Buraya on tane sera yaptırıyoruz. Bu seralar fakültemizin ilgili bölümlerindeki e, hocalarımızın burada uygulama yapmaları amaçlıdır. Burada zeminde, işte toprakta, saksıda, muhtelif şekillerde bu işin detaylarını Ziraat Fakültesindeki öğretim üyesi arkadaşlar bilirler. Toprağın e, ne sebzeydi, ne bileyim buna benzer tüm üretim amaçlı uygulamalar yapacaklar. Dolayısıyla burası hem Ordu ilimiz için hem burada yetişecek öğrenciler için bir uygulama alanı.
Ee, bu seralarımız e, DOKAP destekli olarak yürüyor. DOKAP'a öncelikle e, başkan şahsında DOKAP ekibine teşekkür ediyoruz. E, DOKAP destekli olarak yürütülen bu proje polikarbon seracılığın yörede yaygınlaştırılması kapsamında yapılıyor. E, bu seralarda ilgili bölümlere tavsiye edildiğinde o bölümler kendi amaçları doğrultusunda farklı araştırma ve uygulama yapacaklar ve bunu hem öğrenci yetiştirmede, eğitim öğretimde hem de araştırma amaçlı olarak kullanacaklardır.
Ordu tarımına dair e, nasıl sebzeydi, ne bileyim toprakla ilgili neler yapılabileceğinin inceleme, araştırma ve bunu en verimli, en kaliteli, en nitelikli şekilde üretmenin e, yollarını arıyoruz. Benzer şekilde bizim bir de fındık e, araştırma yerimiz var. Orada da Ordu'da kaliteli fındığın üretilmesi çalışmalarımız devam ediyor.